Arkadaşlar merhaba. Sol! Nasılsınız? Sol! Sizler sağ olun. Günler. Sol! Sizler sağ olun. Buyurun arkadaşlar. Buyurun oturun. Bildiğiniz gibi bu birkaç gün önce bu Hakurk bölgesinde olumsuz hava şartlarından da istifadeyle dört koldan bir sızma girişimi oldu. Buna karşı arkadaşlarımız gerçekten övünecek şekilde, gurur duyulacak şekilde tam zamanında olayın farkına vardılar ve gereğini yaptılar. Bu hainler hem hafif silah kullandılar, hem el bombası kullandılar, hem roketleri kullandılar, ayrıca gaz bombası da kullandılar. Fakat bunların hepsine rağmen oradaki üst bölgesindeki kahraman Mehmetçik yapması gerekenleri büyük bir fedakarlık ve kahramanlık örneği göstererek yerine getirdi. Bu teröristlerden 12'sini etkisiz hale getirdi ki bunlardan biri gri listede ve hepsinin orada girişimlerini, sızma girişimini akamete uğratma başarısını gösterdi arkadaşlarımız. İki şehitimiz var buradaki faaliyetler sırasında arkadaşlarım. Tabii burada her zaman söylediğimiz gibi bu iki şehidimizin de arkadaşlarımız oradaki Mehmetçik kanını yerde bırakmadı. O bırakmayacağımız sözümüzü yerine getirdiler. Ondan dolayı da ayrıca o arkadaşlarımı ben kutluyorum.
12 terörist, sızma girişiminde bulunan 12 terörist etkisiz hale getirildi. Tabii bütün o havadaki olumsuzluklara rağmen de hava kuvvetlerimiz o çevredeki hedefleri, tespit ettikleri hedefleri ateş altına almak suretiyle bu sızma girişiminde bulunan ve bu girişimde bulunanları ve bunları destekleyenleri de orada ciddi şekilde etkisiz hale getirdiler. Onlara karşı ciddi bir tedbir olarak hava kuvvetlerimiz kullanıldı. Burada da anlaşılacağı üzere gerçekten bu hainlere, bu alçaklara hiçbir zaman imkan vermeyeceğimizi, onlara herhangi bir şekilde geçit vermeyeceğimizi, fırsat vermeyeceğimizi işte o günde arkadaşlarımız çok başarılı bir şekilde gösterdiler. Bizim terörle mücadelemiz arkadaşlarım hiçbir sapma olmadan biraz önce bahsettik, konuştuk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadele konusunda herhangi bir taviz vermeden artan bir şiddet ve artan bir tempoda bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Azimle ve kararlılıkla ve inşallah en son teröristi de etkisiz hale getirmek suretiyle vazifemizi tamamlayacağız. Ve bu asil milleti, Türk milletini, milletimizi bu terör belasından kurtaracağız arkadaşlarım. Bunu yaparken her zaman söylediğimiz gibi biz tabii ki başta Irak olmak üzere tüm komşularımızın toprak bütünlüğüne son derece saygılıyız. Ancak Irak topraklarında bulunan teröristlerin ülkemizi ve milletimizi de taciz etmesine, onlara zarar ziyan vermesine de müsaade etmeyeceğimizi herkesin bilmesi lazım. Bizim tek amacımız, tek hedefimiz teröristlerin etkisiz hale getirilmesidir. Biz buna gayret gösteriyoruz. Onun dışında herhangi bir amacımız, herhangi bir gayemiz olmadığını herkesin bilmesi lazım arkadaşlarım. Suriye konusu var. Suriye'de da kuzeyinde bazı riskler var, tehditler var, tehlikeler var ülkemizin güvenliğine karşı, halkımızın güvenliğine karşı. Onlarla ilgili de daha önce ne yaptıysak, nasıl tedbirler aldıysak aynı şekilde o tedbirleri, benzer tedbirleri de almakta hiçbir şekilde tereddüt etmeyeceğiz. Herhangi bir şekilde ülkemizin güneyinde, Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridoru teşkiline de müsaade etmedik, izin vermedik, vermeyeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.